Sayın Veyis Güngör Bey ile bugün birlikteyiz ve hem önemli konuları konuşacağız. Türkiye'de önemli programlar yaptılar. Onları konuşacağız. Hollanda'daki çalışmalarını konuşacağız. Vaktimiz olur mu bilmiyorum. Siyasi katılım diye gerçekten çok önemli bir kitap yazdı. Bu sene mi yayınlandı efendim? Bu arada geçen yıl mı yayınlandı?
Geçen yıl yayınlandı.
Yani 50. yılına mı acaba göçün ona tekabül etti yani, öyle mi?
50. yılın, evet, ona denk geldi.
Yani kendilerine tabii şimdiden biz bu kitap için de ayrıca kutluyorum. Başarılarına devamını diliyoruz. Efendim öncelikle Türkiye'den başlayalım.
Teşekkür ediyorum.
Yani Hollanda'da ve tabii sadece Hollanda değil, genel olarak Avrupa zannediyorum. Oradaki göçleri, entegrasyonu, bunları da konuşalım isterim vaktimiz olduğu süreç içerisinde.
Olur tabii, evet.
Ama programlar yoğun geçiyor. Nedir bu programlar? Önce onları biraz konuşalım, buyurunuz.
Neden Konya'da mıyız? Onu mu soruyorsunuz?
He ve yani <laughs> tabii yani <laughs> Akören mesela ya.
<laughs> Akören programın bir parçasıydı, doğru.
<laughs> Yani evet. Yani bu arada kutluyorum yani Akörenler bunu çok iyi başarıyorlar.
Doğru.
Mutlaka ama mutlaka bulundukları her yerde Akören ismini geçirmeyi <laughs> başarıyorlar.
Tabii yani Akören insanoğlundaki aidiyet unutulmaması gereken, yani insanlar günümüzde çok aidiyetli bir birey olarak karşımıza çıkıyor. İşte bu aidiyet köy olabiliyor, ülke olabiliyor, millet olabiliyor, medeniyet olabiliyor, din olabiliyor. Efendim küresel aidiyetler olabilir. İşte Akören de bizim doğmuş olduğumuz memleket, toprağında büyüdüğümüz, suyunu içtiğimiz memleket olunca tabii ait olduğumuz bir yerin zaman zaman gündeme gelmesi ve getirilmesi de çok tabii insani bir etkinlik oluyor.
Evet. Evet. Herkes öyle olmaz yani.
Sorunuza.
Herkes bunu <laughs> çıkar gider, unutur gider. Yani Akörenler unutmuyor. Siz de unutmamışsınız. Çünkü kitapta da dikkat ettim. Direkt Akören yazmışsınız yani.
Evet tabii.
Konya Akören. Mailinizde de Akören var hatta yani. <laughs> Bu orayı unutmadığınızı, sadakat gösterdiğinizi gösteriyor.
Doğru, doğru. Doğru.
Buyurunuz.
Eyvallah. Efendim ben de iyi yayınlar diliyorum Konya Televizyonu seyircilerine. Birçok seyircimizin muhtemelen hatırlayacağı veya duyduğu üzere 2012 yılı Hollanda-Türkiye diplomatik ilişkilerinin 400. yıl dönümü.
Evet.
Yani 1612 yılında başlayan Osmanlı-Hollanda ilişkilerinin bu yıl 400. yılını kutluyoruz.
Evet.
Tabii sadece 400. yılı değil, aynı zamanda geçen yıl Avrupa'ya Türk göçünün de 50. yılı kutladık.
Evet.
Dolayısıyla iki kutlama, hem göçün 50.
Hem göçün
yılı hem de Hollanda-Türkiye ilişkilerinin 400. yılı bir araya gelince 2012 bizim için çok önem arz eden bir yıl oldu.
evet.
Bunun çok iyi ve optimum bir şekilde değerlendirmesini düşünüyoruz. Bu 400. yıl çerçevesinde iki ülke arasında resmi birçok etkinlik var.
Evet.
Yani bakanlıklar arası, işte müdürlükler arası, birimler arası geldi geçen 2 hafta önce ki tabii bunu hatırlattınız, çok iyi oldu.
Sayın Cumhurbaşkanı oradaydı mesela, değil mi?
Hakikaten biz 50 yıldır Hollanda'dayız. İlk defa bir Türk büyüğünün mükemmel bir şekilde karşılaştığını bizzat şahit olduk. Örneğin ikinci gün, yani Cumhurbaşkanımızın Hollanda'ya geldiğinin ikinci günü kraliçenin Dam Meydanı'nda kabulü vardı. Orada kraliçe 15 dakika bekledi ve çok soğuktu. Bizim üzerimiz, sırtımızda palto olmasına rağmen biz bile üşüdük.
15 dakika ayakta bekledi Sayın Cumhurbaşkanı'nı.
15 dakika, evet, 10.30'da gelecekti Sayın Cumhurbaşkanı. 11'e çeyrek kala geldi. Kadın, yani kraliçe orada. Emin olun Hollanda tarihinde çok fazla rastlanmayan bir görüntüydü o.
Evet. Üst düzey bir kabul anlamına geliyor bu, değil mi?
Tabii çok. Bir padişah anca böyle karşılanır. Bu kadar güzel karşıladılar ve 3 gün süreyle kraliçe bizim Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmadı.
Evet.
Böyle bir gelenek yok orada.
Evet, doğru, doğru.
Sadece sembolik olarak kraliçe bir devlet büyüğünü, herhangi bir ülkenin devlet büyüğünü karşılar. Daha sonra ikili görüşmeler devam eder ve kraliçe aradan çekilir. Ama bu şeyde, ziyarette Sayın Cumhurbaşkanımızın 3 gün boyunca programın mutlaka bir yerinde vardı.
Evet, fotoğraflar vardı. Yani öyleydi yani.
Tabii, evet, hiç yalnız bırakmadı.
Ben
Buradan şunu anlıyoruz tabii. Türkiye dünya gündeminde çok ciddi bir noktaya gelmiş durumda.
yer ediniyor. Evet.
Aksi takdirde böyle bir karşılanma her devlete ve her ülkeye yapılmaz.
Evet.
Hemen parantezi kapatıyoruz. Sorunun başına geçelim. Neden buradayız? İşte 2012 yılında
Efendim öyleyse ama o parantezi kapatmadan şunu da ifade edelim. Öyleyse Hollanda ile Türkiye'nin ilişkileri de zirve noktada. Bunu da görmek de gerekiyor, değil mi? Hem ticari hem ekonomik, evet, tarihsel olarak en üst seviyesinde Türkiye ile Hollanda'nın ikili ilişkileri diyoruz.
elbette tabii hem ekonomik hem ticari hem siyasi hem tarihsel olarak hakikaten evet tabii. Hatta parantezi biraz daha açalım, vaktimiz var mı bilmiyorum.
Buyurun. <laughs> Biraz var efendim, evet. <laughs>
Şöyle de bir şaka yapıldı. Tabii Tesadüf müdür yoksa tevafuk mudur onu bilemiyorum ama Sayın Gül'ün son günü Limburg eyaletinde Sayın Gül'e bir yemek verildi. Limburg eyaleti valiliğinde Irkçı Parti'nin iki üyesi yemeğe katılmama kararı almışlardı. Sonra Hristiyan Demokrat Parti'nin açıklamasıyla bu Hollanda çehresine ve Hollanda'nın yurt dışı yüzünü, imajını zedeler diyerek bir itiraz etti ve yemeğe katıldılar iki milletvekili Irkçı Parti'den. Ama milletvekilleriyle Irkçı Parti arasında, genel merkez arasında bir çatışma çıktı. Genel merkez yasakladı şeye gitmeleri, yemeğe gitmeleri. Bunlar da dediler ki hayır, bir devlet büyüğü eyaletimize geliyor. Biz bu yemeğe katılacağız. Orada parti içinde bir kavga başladı. Bu kavga büyüdü. Ve 3 gün sonra hükümetin ortakları Başbakanlık konutunda bütçe görüşmeleri yaparken anlaşamadılar ve hükümette düştü. <laughs> Şöyle bir şaka yaptılar.
<laughs> Sayın Cumhurbaşkanı.
<laughs> Sayın Gül geldi, Hollanda'da hükümeti düşürdü ve geçti. Tabii bu biraz ironik bir şakaydı. Bunu da seyircilerimize böyle paylaşmış olalım. UETD siyasi bir kuruluş olduğu için, siyasi katılımı öne çıkardığı için Hollanda siyasetini çok yakından takip eden bir kurum. Bizim gözümüzden de kaçmadı. Biz de zaten hemen bir bildiriyle Hollanda hükümetinin neden düştüğünü yorumladık ve yayınladık. O parantezi de böylece kapatalım. Seyircilerimiz de biraz bu konuda bilgi sahibi olsun.
Evet. Ya bu kadar etkiledi yani. Öyle.
Yani öyle <laughs> dendi tabii. <laughs> Öyle bir yorum yapıldı siyasiler arasında.
Evet.
Efendim 2012'nin 400. yıl dönümü olduğunu söyledik. Bu çerçevede devletin yanı sıra sivil toplum örgütleri olarak bizim de onlarca, bizim sadece UETD'nin 17 ayrı projesi var. Bu proje etkinliklerinin önemli bir bölümü Hollanda merkezli. Diğer bir bölümü de muhatap ülke olan Türkiye merkezli idi. İşte biz Konya'da 400. yıl Hollanda-Türkiye diplomatik ilişkilerinin bizim Türkiye programının başlangıcını Anadolu'dan, yani Konya'dan yaptık. Buraya 33 ayrı tablo ya resim sergisi ile birlikte geldik. Bu 33 sergiyi geçtiğimiz cumartesi Kuleste'de halkın, vatandaşın
Buradaki resimler var mı efendim?
resimler, tabii evet 33 tane resim var orada.
30 öyleyse bunu. Evet.
Burada diğer kutlama etkinliklerinden farklı,
Arkadaşlar yardımcı olabilirse ben böylese o resimlerden de gösteririm bu arada.
tabii farkımız şu,
Evet efendim, sizi dinliyorum.
Bugüne kadar yani 4. 5. aydayız. İki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin kutlanmasındaki etkinlikler daha çok elit kaldı.
Evet.
Yani işte bir piyano resitali, bir ne bileyim artık caz konseri gibi. Ama şu etkinlikler halkın ulaşabileceği, vatandaşımızın bizzat görebileceği noktaları seçtik. İşte Kules'te her gün yüzlerce insanın sirkülasyon olduğu, gelip gittiği bir yeri seçtik ve halkımızın, vatandaşımızın beğenisine bu sergiyi açtık. Burada ne var?
Evet.
Burada 33 tabloda Hollanda-Türkiye ilişkilerinin 400 yıllık resmi var. Muhtelif günlerde, muhtelif anlarda, muhtelif mekanlarda yapılmış.
Arkadaşlar bana yardımcı olurlarsa göstereceğim. Tekrar ediyorum.
Evet, tabii ki.
Efendim siz, evet dinliyorum bu arada.
Yani örneğin orada bir tane tablo var ki mesela
Sayfayı biliyor musunuz?
sayfasını hatırlayamıyorum. O çok önemli. Çok az bilinen bir detay bu Hollanda-Osmanlı ilişkilerinde. O da şu. Bulabildiniz.
Bulabilirsiniz de arzu ederseniz. Ben çünkü bilemediğim için şöyle buyurun siz onu da göstermiş olalım.
Tabii hemen bulayım. Evet. Evet, evet tabii ki. Bu sergi vatandaşlarımızın beğenisine açıldı. Burada ifade etmiş olduğum gibi yaklaşık
İlk etkinlik bu mu oldu efendim bu arada?
ilk etkinliğimiz Anadolu'da başlayan sergi oldu. Evet. <laughs> Şurada şu tabii ki bu çok önemli bir detay.
Evet. Şuradan ben daha rahat gösteririm efendim. Siz bu arada
Bunu seyircilerimizin bilmesinde fayda telakki ediyorum.
şu, evet.
Evet.
Aziz Mahmut Hüdayi.
Mahmut Hüdayi. Tabii ne alakası var diyecekler seyircilerimiz şimdi Hollanda-Türkiye münasebetlerinin Aziz Mahmut Hüdayi ile çok önemli bir nokta, çok önemli bir ilgisi var. O da şu. Hollanda Büyükelçisi Cornelis Haga 1612'nin Mart ayında İstanbul'a intikal ediyor deniz yoluyla.
Evet.
2 ay İstanbul'dan saraydan randevu almak için bekliyor ama alamıyor.
Alamıyor.
Evet.
Evet.
Nisan'ın sonuna geldiğinde işte
Bu Aziz Mahmut Hüdayi'nin bu, evet efendim şu resim şöyle bir daha gösterelim öyleyse.
evet Aziz Mahmut Hüdayi, evet, Hollanda Büyükelçisi'nin mihmandarı Halil Paşa Hollanda Büyükelçisi'ni alarak Aziz Mahmut Hüdayi Hazretlerini 26 Nisan 1612'de ziyaret ediyorlar.
Ziyaret ediyor.
Ve dertlerini anlatıyorlar, mazuretlerini bildiriyorlar ve Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri de inşallah hayırlı olur diyor. Duayla karşılık veriyor. Ve 3 gün sonra saraydan haber geliyor. Diyor ki 1 Mayıs'ta huzura çıkacaksınız ve elçiliğinizi ilan edeceksiniz.
İlan edeceksiniz.
Ve böylece Hollanda-Türkiye diplomatik ilişkilerinin başlangıcı 1 Mayıs 1612'de başlamış oluyor. İşte bu noktada Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin çok önemli bir rol oynadığını biz görüyoruz.
Allah Allah ya. Hakikaten farklı bir... <laughs>
Tabii bu tarihin gizli sayfalarında kalan bilgiler bunlar. İşte 2012 bu tür bilgileri bizim vatandaşımıza sunmamız için önemli bir fırsat. Bunun için bir sivil toplum örgütü olarak biz UETD olarak Anadolu'dan başlattığımız bu etkinlikleri Ankara ve İstanbul, tabii ki Üsküdar da olmak üzere Anadolu'nun muhtelif merkezlerinde sergilemeye devam edeceğiz ve 2012'yi bu şekilde Türkiye tarafını kutlamış olacağız.
Evet. Evet. Yani Aziz Mahmud Hüdayi Kaddesallahu Sirrah'ın himmetiyle oluşmuş bir
Yani artık <laughs> evet.
<laughs> ya çok farklı bir bakış açısı belki ama
Bir başka detayı ben anlatayım müsaade ederseniz.
evet, normal bir şekilde gösterirsek arkadaşlar sadece normal bir şekilde gösterelim. Evet efendim, sizi dinliyoruz bu arada.
Bizim yine 400. yıl çerçevesinde 19 Ocak 2012'de Den Haag'da bir sergimiz vardı. O sergimize Kültür Bakanlığı'ndan musiki grubu davet etmiştik.
Evet.
Ama musiki grubundan son 3 güne kadar cevap gelmemişti Kültür Bakanlığı'ndan. Son 3 günde Üsküdar'daki Türk Kültür Bakanlığı'nın musiki grubunun Hollanda'ya geleceğini söylediler. Ve bir grup arkadaşımız geldi. Sonra onlarla konuşurken onların da pasaportlarının olmadığı ama işlemlerinin bir günde hallolduğu ve sonradan arkadaşların yorumuyla bu işte Hazreti Pir'in <laughs> mutlaka bir <laughs> himmeti var diye böyle bir yorum yaptık.
Pir <laughs> himmeti var. Ya tabii biz işin hayrını da şerrini bilemeyiz ya. Belki de ne kadar büyük, değil mi?
Allahu alem tabii ki, evet, bilemiyoruz.
Ha, şöyle bir mesela hepsini gösteremeyiz tabii sergilerini ama kaç sergide kaç resim vardı demiştiniz?
33 tane ayrı tablo var tabii.
33 tane tablo eser yani.
Her tablo bir tarihi noktayı, bir tarihi anı anlatıyor.
Orijinal mi efendim ya yoksa şey?
Çizilmiş bunlar, evet tabii.
Allah Allah.
Hollandalı bir sanatçı tarafından birebir çizildi, evet.
Birebir çizilmiş ve yani Osmanlı Hollanda ilişkilerini gösteren önemli bir sergi, belge aynı zamanda.
İlişkilerinin tabii. Bir sergi. Evet. Evet.
Ben peki Akören'le ilgili olan sempozyumu ifadesini kullanalım yoksa Çalıştay diyelim.
Çalıştaydı, evet Çalıştay. Dün akşam oldu.
Onunla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki
O nedir? Yani neresinde bu 400. yıl etkinliklerinin?
400. yıl etkinliklerinin direkt içinde olmasa da göçün 50. yılıyla direkt ilgisi var. Bilindiği gibi geçen yıl Almanya göçünün 50. yılı kutlandı ama Hollanda göçünün 50. yılına 2 yıl daha var. Ama biz Almanya'yı baz aldığımızda göçün 50. yılını kutlamaya devam ediyoruz.
Göçün 50. yılıyla ilgili
Ha, bu göçün 50. yılını daha çok ilgilendiren Hollanda ile ilgili değil diyorsunuz.
evet tabii ilgilendiriyor tabii. Direkt şeyle Osmanlı Hollanda ilişkileriyle ilgili değil. Evet.
Öyleyse ben biraz göçe geçelim istiyorum. Yani veya konuşacağımız hususlar varsa burada onu ifade edelim.
Tabii ki.
Yani bizim atladığımız ama onun dışında ben biraz Hollanda yani göçü konuşalım isterim.
Tabii ki.
Yani burada tabii bizim iş alemine de buradan bir çağrı yapabiliriz herhalde. Hollanda bu anlamda tam cazip hem iş yapmak için hem işte oradan Türkiye'ye sermaye akışını sağlayabilmek için her anlamda şu an için Hollanda Türkiye ile en üst düzeyde ilişki kuruyor.
Evet. Tabii.
Başbakanın <laughs> öyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın gidip gelmesi yani rüzgar oluşturuyor yani en azından, değil mi?
Doğru.
Yani bu önemli bir etki.
Tabii.
Efendim buradan artık göçü biraz konuşalım.
Tabii.
Entegrasyon yani ifade, yani sizin de işte siyasi katılım olarak aslında çok güzel de kitaplaştırdığınız, şu anda ne durumda? Yani böyle bir genel bir soruyla başlayalım da ayrıntıya girelim.
Hı.
Buyurunuz.
Tabii çok kısa bir şekilde Türk göçünü anlatmamız gerekirse biraz önce de ifade etmiş olduğumuz gibi 1960'lı yıllarda, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'nın iş gücü.
Göç bir marka ifade oldu artık değil mi efendim? Yani böyle göç.
Yani göç bir fenomen ve 20.
Evet, evet, değil mi? Bir algı yani göç.
yüzyılın son yarısında tekrar yaşanan bir olgu oldu.
Ve Avrupa'yı çok ciddi anlamda etkileyen, bizi de etkileyen, <laughs> değil mi?
Etkiledi, evet. Bütün dünyayı etkiliyor tabii.
Bütün dünyayı dolayısıyla da etkiliyor.
Evet. İşte Akören ve göçte bunu da konuştuk. Yani insanlığın aslında Hazreti Adem'den itibaren göçün devam ettiğini, işte Türklerin bilinen göç tarihinin Orta Asya olduğu.
Öyle mi? Var o. Evet.
Bütün bunlar gündeme geldi. Ve göçteki ekonomik, siyasi, dini, zorunlu, gönüllü gibi birçok tanımları yapıldı dünkü Akören göç çalıştayında. Ama Avrupa göçüne gelirsek Türk tarihindeki son toplu göç 1960'lı yılda başlayan ve hala devam eden, tabii masal olarak yani yoğun bir şekilde değil ama evlilik yoluyla devam eden göç süreci hala yaşanıyor.
Devam eden, bir şekilde gidiş gelişlerin var olduğu.
Evlilik yollarıyla var, işte beyin göçü dediğimiz göç var.
Evet. Evet.
Ve bugün Avrupa'nın muhtelif ülkelerinde 5,5 milyon civarında Türk vatandaşı ve Türk kökenli göçmen var.
5,5 milyon. Hollanda'nın nüfusu kadar.
16 milyon Hollanda'nın nüfusu. Tabii bunun yoğunluğu Almanya'da yoğun bir şekilde var. Hollanda'da 450 bin civarında Türk var.
Orada da az değil öyleyse. 16 milyon nüfusa göre.
Tabii yani 16 milyonda 450 bin insan göze batan bir grup.
Büyük azınlık mı oluşturuyor? Yani öyleyse yani ciddi bir azınlık oluşturmuş olması lazım.
Onlar bize azınlık demiyor, göçmenler diyor.
Öyle mi?
Tabii işte ilk önce geçici işçiler demişler babalarımıza. Tabii bakmışlar ki geçici falan değil, kalıyorlar bunlar. <laughs> Sonra evet, her 10 yılda bir bizim adımızı değiştirmişler.
Hiç gitmeye <laughs> niyetli değiller bunlar.
İşte Akdeniz ülkelerinden gelen göçmenler, geçici işçiler, Gastarbeiter dedikleri tarihe böyle geçmiş literatüre çünkü. Sonra azınlıklar filan derken hep bizim adımızı kendileri koymuşlar. Yani biz orada, göç orada sosyal bilimciler için bir çalışma alanı olmuş. Onlarca, yüzlerce insan doktor olmuş bizim sırtımızdan. Bizi inceleyeceğiz derken tabii.
Allah Allah. <laughs> Enteresan gerçekten.
Birçok üniversitede enstitü kurulmuş bizi incelemek için. Tabii bunun karşısında Türkiye ne yapmış?
Ne yapmış adam?
Türkiye pek fazla bir şey yapmamış. 50 yıldır gurbetçi demiş. İşte son yıllarda biraz değişmiş kavram bizimle ilgili. Ama biz ne yaptık orada? Orada yetişen nesil olarak dedik ki kendi adımızı kendimiz koyalım. Yani biz ne gurbetçiyiz, ne göçmeniz, ne azınlığız, ne şuyuz, ne buyuz. Neyiz peki?
Evet.
Avrupalı Türkleriz. Bu kavram.
Avrupalı Türkler.
Türkler. Evet.
Evet, gayet de güzel bir isim, evet.
Yani Türküz, Müslümanız ve Avrupalıyız. Üç tane kimliğimiz var.
Enteresan ya, aslında müthiş valla.
<laughs> Evet.
Gerçekten müthiş. Yani siyasi tarihe yeni bir şey açıyorsunuz yani.
Tabii yani yeni bir sayfayı biz yıllar önce açtık. Nasıl açtık?
Evet.
Hatırlarsam ANAP dönemindeydi. Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk'tu.
Evet.
Biz yine böyle Konya yapmış olduğumuz gibi bir gezi Ankara'ya yaptık o yıllarda. Öğrenciyiz ama çok hızlıyız. Bir de kitap yayınladık. Avrupalı Türkler diye. Bir nüshasını da Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı ziyaret ettiğimizde kendisine takdim ettik. Bir baktı, şakayla karışık dedi ki, bu ne dedi ya Avrupalı Türkler. Bir de başımıza Avrupalı Türkler çıkarmayın dedi. Biz şaşırdık tabii.
<laughs>
Ve şuradan anlıyoruz ki tabii Türkiye'nin bizimle ilgili bir çalışmasının yıllarca olmadı.
Yokmuş. Evet.
Anadolu'dan gitmiş.
Ya bir de şimdi siz çıktınız ya.
Evet öyle diyor yani.
<laughs> Allah Allah.
Yük görüyor. Yük.
Sıkıntı yani. Her şeyle uğraştık.
Bir de siz çıkmayın diyor.
Kıbrıs'tır, şudur, bir de siz çıktınız ya.
Açıkça bunu söyledi.
Evet ya.
Evet. Yani biz kendi kendimize Avrupalı Türkleriz dedik. Türkiye'ye aidiyetimiz var. Almanya'ya veya içinde yaşadığımız ülke neresiyse oraya aidiyetimiz var. Çifte kimliğimiz var. Ve bu bir zenginliktir dedik. Ve sorunuza geliyorum tabii, entegrasyon meselesi. Yıllardır tartışılan, ağızlara sakız olmuş bir kavram bu. Türklerin, benim kanaatimce Avrupalı Türklerin entegrasyon diye bir sorunları yoktur.
Evet. Zaten açıklayın diye bunu sordum.
Evet.
Bilinçli bir şekilde.
Neyle sorunları vardır? Bulundukları ülke yöneticilerinin bizi kabul etmeleri veya ülke vatandaşlarının bizi kabul edip etmemeleriyle ilgili sorunları vardır. Biz ona sosyolojide biz entegre olmuşuzdur.
Evet. Entegre olmuştur yani. Evet, kesinlikle.
Biz onu da geçtik, katılımdan şikayetçiyiz.
Sosyoloji. Evet.
Yani partisipasyon dediğimiz kavramı onlar kabul etmek istemiyorlar. Bizi eşit vatandaş olarak, yurttaş olarak görmek istemiyorlar. Oysa biz ve babalarımız birinci nesil ve ikinci nesil Yıllarca çalıştılar. O ülkelerin ekonomisine ve kalkınmasına alın terleriyle güç kattılar.
Ayakta tuttular değil mi?
Evet.
Gerçekten öyle.
Oraya bir ivme kazandırdılar. Ve bizim vatandaşlık hakkımız, yani bizim eşit olarak görülme talebimiz çok haklı bir talep. Ama siyasiler maalesef bunu böyle görmüyorlar. Hala toplumun işte alt kademesi olarak görmeye ısrarla devam ediyorlar. Bu bir zihniyet değişmesi uzun sürecek ama biz sürekli takındığımız tavırla, yaptığımız açıklamalarla ve projelerle bizim Avrupalı Türkler olarak bu toplumun içinde yer alacağımızı, almak istediğimizi kafalarına vura vura bunu ifade ediyoruz.
Evet. Veyis Bey müthiş bir <laughs> siyaset. Yani orada demek siyaset yapmak zorunda kalıyorsunuz yani.
Estağfurullah.
Bu vallahi ya.
Yani tabii siyasi katılım çok önemli.
Evet.
Yani
Ama saygın bir toplum değil mi bizim? Çapulcu bir insan topluluğu değildir ki bizim insanımız yani.
hayır. Yani Hollanda örneğinden ben size vereyim.
Orada değil mi?
450 bin Türk'ün 18 bini işveren.
Evet.
18 bin esnafımız var, işverenimiz var. Bunların istihdam ettikleri insan sayısı 65 bin. Ve ülke ekonomisine yaptıkları finans katılımı işte o kadar.
60. Evet. Ve fabrikalarda çalıştıkları, diğer alanlarda çalıştıkları yani oraları ayakta tuttular yani.
Yani güçlü bir şey.
Almanya'da da aynı, Hollanda'da da aynı değil mi?
Katkıda bulundular tabii.
Yani
Ve bunun için sağlıklarından oldu birinci nesil.
birçoğu hayatını kaybetti yani değil mi?
Tabii. Evet. Ve bütün bunları yapan topluma karşı siz hala bunlar misafirdir, bunlar dışlanmalıdır, dışta kalmalıdır diyemezsiniz.
Evet.
Çünkü biz o ülkeyi sadece ekonomik olarak katkıda bulunmuyoruz o ülkeye. Siyasi olarak da katkıda bulunuyoruz. Yani bugün Hollanda'da 5 Türk kökenli milletvekilimiz var. Bir tane Avrupa Parlamentosu'nda Türk kökenli milletvekilimiz var. 180'i aşan belediyelerde encümen azalarımız var Türk kökenli. Bunlar siyasi yönetimin her alanında temsil ediyorlar bizi ve katkıda bulunuyor ülkenin yönetimine. Yani Hollanda'daki, Amsterdam'daki bir çevre sorunu benim de çevre sorunum diye düşünüyor. Hollanda'daki siyasi bir hükümet krizi aynı zamanda oradaki Türk'ün de sorunu. Biz ayrı gayrı görmüyoruz.
Evet. Yani gerçekten yani durduğunuz nokta çok güzel bir nokta.
Evet.
Onu net ifade edeyim. Müsaadeniz olursa bir ara vermem gerekiyor.
Buyurun tabii ki.
Bir kısa ara verelim. Ondan sonra devam edelim. Tabii burayı biraz konuşalım da Mevlana da çok önemli bir yer tutuyor.
Geleceğiz tabii, evet.
Oraya da biraz ona da değinmeden geçmeyelim isterim. Kısa bir ara var sevgili seyirciler. Kısa bir aradan sonra Sayın Veyis Güngör, efendim UETD ve Avrupa Türk Demokratlar Birliği Hollanda Başkanı Sayın Veyis Güngör'le söyleşimizi sürdüreceğiz.